Piyasada şunu çok fazla görüyorum. İnsanlar lastik tercihi yapacakları zaman genelde markaya odaklanıyorlar. İşte Michelin yazlık lastik aldım, Nokian kışlık lastik aldım şeklinde. Ama markanın önemli olduğu kadar lastik konusunda modellerin ve serilerin de çok büyük önemi var. İşte biz de bunun için bu seriler hakkında bazı fikirler oluşturmak adına yeni bir içeriğe başlamak istiyoruz ve bu içeriklere Michelin'le başlamak istedik. Gelin bu videoda önce Michelin hakkında kısa bir bilgi verelim. Daha sonra Michelin'in piyasada bulabileceğiniz tüm serileri hakkında birazcık konuşalım. 1889 yılında kurulmuş olan Fransız Michelin markası şu an Bridgestone'dan sonra piyasanın en büyük lastik üreticisi konumunda. Yani en büyük ikinci üretici. Çok ciddi patentleri var. Bugün günümüzün lastik teknolojisine gerçekten yön vermiş patentlere sahip Michelin. Bunlardan birkaç tane örnek vermek gerekirse 1934 yılında Michelin Run Flat lastikleri buluyor. Run Flat dediğimiz teknoloji günümüzde bile kullanılan patlamayan lastik veya patlasa bile 80 km 100 km yol yapabilen lastik anlamına geliyor ve günümüzde birçok arabada Run Flat lastikleri görebiliyoruz. Onun dışında bence Run Flat'ten daha da önemli bir gelişme 1946 yılında Michelin radyal lastik teknolojisini buluyor. Radyal lastik şu an günümüzdeki arabaların %99'unda, hatta %100'ünde bile diyebiliriz kullanılan lastik geometrisine verilen isim. Hani 205 55 R16 kısmındaki R bu lastiğin radyal olduğunu ifade ediyor ve radyal lastik geometrisinin mucidi Michelin markası. Dolayısıyla lastik konusunda sadece günümüzde ürettiği modellerle değil, elinde bulundurduğu patentlerle de endüstrinin önde gelen markalarından biri Michelin. Michelin'in mottosu genelde konfor olarak biliniyor. Yani konfor lastikleri deyince akla gelen markalardan biri ama belki bunun kadar önemli, belki bundan da daha önemli olan bir konu Michelin'in çevrecilik konusunda yaptığı adımlar. Michelin şunu öne sürüyor. Yasal kullanım sınırı olan diş kalınlığı 1.6 milimetreye gelene kadar lastik aldığınız özellikleri sunmaya size devam edecek. Yani ne demek bu? Biraz devrik bir cümle oldu, farkındayım. Bir lastiği aldınız, sıfır olarak arabanıza taktınız. O diş kalınlığı 1.6 milimetreye incelene kadar o lastik aynı konfor ve güvenlik özelliklerini sunmaya devam edecek. Böylece siz lastiğinizi çabucak değiştirmeyeceksiniz, doğaya zarar vermeyeceksiniz, yakıt tasarrufu yapacaksınız ve lastik konusunda kendi adınıza tasarruf yapacaksınız. Bu da Michelin markasının günümüzde kendi için belirlediği en önemli stratejilerden biri. Bugün Michelin'i 6 farklı lastik serisiyle piyasada bulabiliyoruz. Gelin şimdi bu 6 farklı seriden bir kısaca bahsedelim. Otomobil ve SUV grubu içinde baktığımız zaman 6 aileden ilki Enerji ailesi. Enerji serisi Michelin'in piyasada bulabileceğiniz en uygun fiyatlı serisi. Uygun fiyat dediğime bakmayın yalnız, yine de üzerinde Michelin yazdığı için piyasadaki pahalı lastiklerden biri ama diğer Michelin serilerine kıyasladığım zaman biraz daha uygun fiyatta bulunabiliyor bu seri.
Özelliği aslında adından anlaşılabileceği gibi yakıt tüketim değerleri gerçekten düşük bu serinin. Enerji serisi lastikler şehir içi kullanıma uygun MPV araçlara, çok performans olarak zorlamayacağınız yüksek beygirde olmayan araçlara uygun, ekonomi sağlayan, uzun ömürlü ve güvenli lastikler anlamına geliyor. İkinci seri enerji serisine göre biraz daha yüksek maliyette sahip olabileceğiniz Primacy serisi. Primacy'lerin en önemli özelliği sessizlik. Bugün baktığınız zaman piyasada iki farklı Primacy modeli görebiliyoruz. Primacy 4 ve Primacy HP modelleri. Primacy 4 biraz daha genel kullanıma uygun, Primacy HP modeli de yüksek beygirli araçlarda kullanmaya biraz daha uygun lastikler ama ikisi de aynı seriden, aynı aileden olduğu için karakter olarak birbirine çok yakın lastikler. Primacy'lerin tek önemli özelliği sessizlik değil, aynı zamanda işte başta bahsettiğim uzun ömür, uzun diş ömrü konusunda Michelin'in en iddialı modeli. Baktığınız zaman normalde 40.000 kilometrede bir lastiğin aşındığını görebiliyoruz. 40.000 kilometre kullandığınız bir lastik değişim ister yavaş yavaş ama Primacy modelleriyle 50 binler 60 binler mümkün gibi görünüyor. Ve 50 binlere 60 binlere geldiğinizde aynı konforunu, aynı güvenliğini devam ettirme iddiasında Primacy modelleri. O yüzden özellikle uzun yol kullanımları için, uzun yolda sakin kullanımları için Primacy bir performans lastiği değil. Performans serisi daha farklı bir seri. Ondan bahsedeceğim birazdan. Sakin kullanımlarda, normal yolculuk süratlerinde, aracı ekstra zorlamadığınız durumlarda konforlu, güvenli ve uzun ömürlü bir lastik tercih etmek isterseniz Primacy gerçekten güzel bir seçenek. Biraz önce bahsettiğim iki model genel kullanım yazlık lastik kategorisinde yer alıyordu. Şimdiki yeni söyleyeceğim seri, yani Michelin'in Pilot serisi performans lastikleri kategorisinde yer alıyor ve Pilot serisini hem yazlık hem de kışlık olarak bulabiliyoruz. Yazlık modelin ismi Pilot Sport 4, kışlık modelin ismi Pilot Alpin 5. Bu lastiklerin özelliği yazlık yaz koşullarında, kışlık kış koşullarında iyi performans sunması. Yani iyi performanstan kastım şu. Aracın sınırlarını zorlamak istediğinizde, yüksek performanslı bir otomobil kullandığınızda lastik en büyük sınırlayıcı etkenlerden biri oluyor. Yani altınızdaki araç çok iyi yol tutsa bile, çok iyi süspansiyon geometrisine sahip olsa bile eğer ki takılı olan lastikler buna müsaade edebilecek bir altyapıya sahip değilse ondan hiçbir şekilde faydalanamıyorsunuz. O aracın hiçbir şekilde performansından güvenli olarak faydalanamıyorsunuz. İşte Pilot serisi hem yazlığıyla hem de kışlığıyla tam olarak böyle senaryolar için geçerli. Yani benim için sürüş hissi, yol tutuş, performans, konfordan biraz daha önemli derseniz Primacy serisi yerine Pilot serisini tercih edebilirsiniz.
Dördüncü seri SUV crossover için özelleşmiş bir seri ve içinde çok farklı modelleri barındırıyor. Latitude ailesinden bahsediyorum. Michelin Latitude ailesinde yazlık, kışlık ve 4 mevsim şeklinde 4 farklı lastik seçeneği var. Bunlardan ilki Latitude Tour HP modeli. Bu genellikle eğer ki altınızdaki SUV'yi asfalt zeminde kullanıyorsanız sıklıkla, eğer ki bir normal sürüşlere, şehir içi sürüşlere, uzun yol sürüşleri yapıyorsanız ama hem altınızdaki araç yüksek ağırlıktaysa hem de arada bir hafif arazi diyebileceğimiz çakıl, taş, kum gibi alanlara giriyorsanız Latitude Tour HP modeli sizin için uygun bir model. İkinci model Latitude Sport 3. Latitude Sport 3 biraz daha asfalta yönelik bir model. İlki biraz daha genel kullanımda, burada biraz daha asfalta ve yüksek performansa yönelik bir lastik olduğunu görüyoruz. Burada hangi araçlar için uygun olur derseniz işte BMW'nin turbo benzinli X serisinden SUV'leri olabilir. Volvo'nun SUV'leri, Mercedes'in SUV'leri. Yani bu turbo benzinli, yüksek güç üreten, aynı zamanda yüksek ağırlıktaki ve sürüş dinamikleri ön planda olan SUV'ler için güzel bir seçenek olabilir Latitude Sport 3 modeli. Buradaki diğer bir model belki de seri içindeki en esnek model olan Latitude Cross modeli. Bu model 4 mevsim. Bundan önce saydıklarımın tamamı yazlıktı. Bu model 4 mevsim bir model ve her türlü hava koşulunda, her türlü zemin koşulunda, yani asfalt üstünde, kum üstünde, taş üstünde, su üstünde, her yerde güzel performans sağlayabilecek altınızdaki SUV eğer ki buna uygun bir araçsa, işte buna örnek olarak Mitsubishi Eclipse Cross verilebilir mesela. Aracın da kendi dinamikleri her türlü ortama girmeye müsait olduğu için bu tarz bir araca sahipseniz Latitude Cross modeliyle bütün ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Dördüncü model de kışlık model olan Latitude Alpin modeli. Michelin'lerde Alpin takısı kışlık anlamına geliyor. İşte Pilot Sport için de böyleydi. Latitude serisi için de böyle. Ağır kış koşullarında 4 çeker bir SUV kullanıyorsanız, kar, buz üstünde çok fazla yol yapıyorsanız ve yine aynı şekilde diğer modellerde olduğu gibi yüksek ağırlığa sahip bir aracınız varsa Latitude Alpin modeli sizin için uygun olan kışlık lastik olacaktır. Beşinci seri benim Michelin'in alanında en başarılı bulduğum lastik serisi olan Cross Climate ailesi. Bugün piyasada Cross Climate Plus modelini bulabiliyoruz. Cross Climate Plus modeli diğer 4 mevsim lastiklerle kıyasladığımız zaman, bu binek araçlar için üretilmiş bir 4 mevsim lastik. Diğer 4 mevsim lastik modelleriyle kıyasladığımız zaman hem konfor konusunda, hem yazlık kullanım konusunda, hem kışlık kullanım konusunda gerçekten fark yaratan bir lastik. Normalde 4 mevsimlerde şunu görüyoruz. Kışlık kullanımı çok başarılı oluyor birçok 4 mevsim lastiğin.
Aynı zamanda ıslak zemin yol tutuşu da çok başarılı oluyor ama yazın gerçekten sıcak iklimlerde işte 40 derecelere gelen hava sıcaklıklarında asfaltın 55-60 derece olduğu durumlarda fazla yumuşayarak konfordan ve güvenlikten ödün vermeye başlıyor. İşte CrossClimate serisi en başarılı bulduğum noktada bu aslında bu seriye. Hava ne kadar ısınırsa ısınsın konforundan ve güvenliğinden ödün vermiyor. Kış şartlarında da aynı şekilde buz üstünde veya ıslak zemin üstünde güvenliğinizden ödün vermeden sürüş yapabileceğiniz bir seri. Dolayısıyla tercih edilmek istendiğinde Türkiye koşullarında, Türkiye ikliminde CrossClimate belki de Michelin ürün gamı içinde bize en uygun olan model. 6. serimizde Alpin. Aslında Alpin modelini iki farklı seri içinde duyduk. Bunlardan biri Pilot, Pilot Alpin modeli, diğeri de Latitude Alpin modeli. Bunlar biri performans lastiği olan kış lastiği, diğeri de SUV'ler için üretilmiş, özelleşmiş bir kış lastiği. Latitude Alpine'den bahsediyorum. Standart Alpin 6 modeli de normal kullanımda binek araçlarımızda kullanabileceğimiz kışlık lastik modeli Michelin'in. Burada da diğer markalardan farklı olarak Alpin 6 modelinin öne çıkan özelliği kışın güvenliğinizden ödün vermeden hem sessizlik olarak hem de süspansiyon yani darbeleri sönümleme kabiliyeti olarak gerçekten başarılı bir lastik olması. Yani standart kullanıcı için ülkemizde İç Anadolu'da veya Doğu'da kullanılabilecek 4 mevsimin yeterli gelmediği koşullarda alınabilecek bir lastik Alpin 6 modeli. Evet, Michelin markasının piyasada bulunan serileri bu şekilde. Bu içeriklere, bu tip videolara farklı markalarla devam edeceğiz. Bu konuda sizden de tavsiyeler alabiliriz. Alta yorum olarak bunları bırakabilirsiniz. Ayrıca ekstra sormak istediğiniz detay sorular olursa da bana Instagram'dan ulaşıp sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.